Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Eylül ayı favorilerimi paylaşıyorum. Bu geçen Eylül ayında gerçekten böyle sanki böyle bir makyaja geri dönüş ayı oldu benim için. O yüzden bir sürü favorilerim var. O yüzden isterseniz çok uzatmadan başlayalım. İlk olarak sizi bir uygulamayla tanıştırmak istiyorum ve bu uygulamanın ismi Pout. Bu uygulama tam böyle Instagram'la We Heart It'in arasında bir uygulama aslında. Buradan da görebileceğiniz gibi eve giriyorsunuz. Benim kendi profilim de var. Beni de takip etmeyi unutmayın Pout üzerinden. Fotoğraf eklemek istiyorsanız Instagram'dan ekleyebilirsiniz. YouTube'dan video ekleyebilirsiniz. Kameranızdan ya da o anda bir fotoğraf ekleyebilirsiniz. Ararken çok çok kolay. Çünkü dediğim gibi hemen böyle her şey hazır. Genellikle gördüğünüz gibi zaten kızlarla ilgili şeyler var. Kızlarla ilgili fotoğraflar var. Yani kızların seveceği şeyler hakkında fotoğraflar var. Ben bu uygulamaya özellikle böyle ilham almak istediğimde giriyorum ve çok severek kullanıyorum. Böyle bazı şeyleri beğenebilirsiniz ama aynı zamanda da favorileyebilirsiniz. Sonra gelip favorilerinize buradan bakabilirsiniz. Bu uygulama böyle ne giyeceğimi bilemediğim zamanlarda ya da ilham almak istediğim zamanlarda gerçekten bana çok yardımcı oluyor. Bir başka favorim de Sigma'nın bu herkesin bahsettiği fırça yıkama eldiveni mi desem, plastik fırça yıkama eldiveni diyeceğim ben buna. <laughs> Tam bilemedim. Bir tarafında, bu tarafında yüz fırçalarınızı yıkayabiliyorsunuz. Bu tarafıyla da göz fırçalarınızı yıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki, iki taraftaki çıkıntılar farklı ve aynı şekilde de işte fırçaların gerçekten içine giriyorlar. Ben eskiden fırça hijyenine hiç dikkat etmiyordum ve sivilcelenmem de büyük ihtimalle ondan oluyordu. Çünkü temizlemeye başladığımdan beri fırçalarımı, haftalık temizlemeye başladığımdan beri fırçalarımı gerçekten sivilcelerim azaldı. Ve bunu kullanmayı seviyorum çünkü böyle bütün fırçalarımı avucumun içinde yaparsam gerçekten böyle ellerim buruş buruş, böyle hiç keyifli bir şey olmuyor. Bu da hem de daha çok temizliyormuş gibime geliyor. Böyle bütün tırtıklar fırçaların içine girip daha iyi temizlediğini düşünüyorum. Bu arada bütün favorilerimin linkleri aşağıda olacak. O yüzden aşağıya bakmayı unutmayın. Bir başka favorim de Kyana markasının kürleri mi desem, bu ne? Şok bakım kürüymüş bu. Bu küçük pembe e, olanı. Ve gördüğünüz gibi şu anda likit. Ama bunu bir bunun kadar da suyla karıştırarak kullanıyorsunuz. Likit krem oluyor çok <laughs> enteresan bir şekilde. Ve bunu özellikle saçlarınızın ucuna, ucuna konsantre ederek bütün saçlarınıza yayıyorsunuz. beş dakika sanırım bekletmek yeterli ama ben böyle on dakika yirmi dakika falan bekletiyorum. Sanki daha çok işe yarayacakmış gibime geliyor. Ve gerçekten ben yani hayatımda o kadar saç ürünü denedim. Hiçbir şey bunun kadar yumuşak ve bakımlı yapmadı saçlarımı. Ve saçlarınız yandıysa, işte çok kırıklarınız varsa kesinlikle bunu tavsiye ederim. Çünkü gerçekten işe yarıyor. Bir başka favorime geçecek olursak şu anda dudaklarımda gördüğünüz rujdan bahsetmek istiyorum. Bunu geçmiş birkaç videomda Bunu geçen birkaç videomda kullandım sizin de gördüğünüz gibi. Hatta neredeyse böyle sonbahar <laughs> videolarımın çoğunda bu vardı dudaklarımda. Bu Nars Audacious serisinden Leslie rengi. Burada gördüğünüz gibi böyle çok kiremit rengine benziyor aslında. Çok böyle koyu bir renge benzemiyor değil, benziyor. Ama dudaklarda daha koyu oluyor ya da ben çok sürdüğüm için öyle görünüyor. Dudaklarda kesinlikle rahatsız etmiyor. Böyle oraya buraya kayganlık yapmıyor. Eğer isterseniz bir peçeteyi iki dudağınızın arasına koyarak bu ruju matlaştırabiliyorsunuz. O yüzden çok kullanışlı bir ruj bence. Biliyorum bunların fiyatları yaklaşık doksan beş lira sanırım. Birazcık pahalı ama alacaksınız, bir tane alın ve bütün sonbahar gerçekten sizi idare edebilecek bir ruj. Çünkü ah, bilmiyorum, ben bayılıyorum yani gerçekten ruj bence mükemmel, formülasına, rengine tam benim rengim. Şu anda yanaklarımda gördüğünüz allıktan bahsetmek istiyorum. Bu M A C'in Gingerly isimli e, allığım. Bu mat bir allık ve gördüğünüz gibi böyle hafif bronzer'a kayan, hafif turuncuya kayan bir allık. Ben sonbahar aylarında ben gerçekten hiçbir zaman böyle pembeydi işte, parlaktı işte, oydu buydu allıkları pek sevmiyorum. Daha böyle hafif, daha doğal allıkları tercih ediyorum. O yüzden bunu çok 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 severek kullanıyorum. Özellikle sonbahar ve kış aylarında böyle hafif renklendirmek istiyorsam yanaklarımı ama çok renkli bir şey istemiyorsam kesinlikle bu allığa gidiyorum. Geçenlerde bir arkadaşıma bu allığı gösterdim. Arkadaşımın yanakları doğaldan kırmızı. O yüzden kendisi bana işte bronzer kullanmayı tercih ettiğini söyledi. Allık kullanmayı çok tercih etmediğini söyledi. Bunu gösterdim ve gösterdiğim anda aldı, denedi ve aldı. O yüzden kesinlikle bu allığa bakın derim. Çünkü mükemmel, yani allık sevmeyenler için mükemmel bir allık bence. Bir başka bahsetmek istediğim ürün de Kiehl's'ın Blemish Control Daily Skin Clearing Treatment ee, sivilce kremi gibi. Bu aslında bütün yüzünüze uygulayabileceğiniz bir sivilce kremi. Çok fazla asit konsantresi yok. Ama ben daha çok böyle hani kırmızılıkların üstüne ya da sivilce izlerinin üstüne ya da yeni çıkan sivilcelerin üstüne kullanmayı tercih ediyorum. Dediğim gibi çok ağır bir e, sivilce kremi değil. O yüzden böyle en büyük sivilcenizi geçirecek bir krem değil. Ama ben bunun yardımını özellikle sivilce izleriyle gördüm. Burada bildiğiniz gibi bir Ayşe durumları vardı. Ve onun izi kalmıştı. Ben bir türlü getiremiyordum ve bütün hayatımı onunla geçirmeye hazırlanmaya başlamıştım. Ama bunu denedim. Böyle ilk, tabii ki ilk kullanımdan sonra değil de böyle bir hafta, iki hafta sonra gerçekten oradaki sivilce yarasının e, kaybolduğunu görmeye başladım. Son olarak bir rimelden bahsetmek istiyorum. Bu Urban Decay'in Perversion yani sapıklık ismindeki rimelim. Bu kıllı bir fırça ve ben normalde kıllı fırçaları çok tercih etmiyorum ama inanılmaz sık bir fırçası var bunun ve gerçekten kirpiklerinizi ayırıyor. Bunun tek sorunu kirpikleriniz kendiliğinden böyle inanılmaz kıvrık değilse Kesinlikle kirpiklerinizi kıvırmanız gerekiyor önceden, çünkü plastik fırçalar, benim mesela kirpiklerim böyle orta kıvrık olduğu için plastik fırçalarla birazcık daha hani onların kıvrımıyla da halledebiliyorum ama kıl fırçalarda kesinlikle bir kirpik kıvırıcıya ihtiyacım oluyor. Bunu gerçekten her gün kullandım okula. Her sabah çok kolay oluyor. Böyle iki üç kere pıt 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 yapıyorum ve çıkmaya hazır oluyorum. Gerçekten inanılmaz uzatıyor, inanılmaz dolgunlaştırıyor. Dizi favorilerinden bahsedecek olursak bildiğiniz gibi Twitter'dan takip etmiyorsanız, takip etmiyorsanız linkler aşağıda. Kiralık Aşk'a bayılıyorum. Kiralık Aşk büyük ihtimalle şu anda izlediğim tek Türk dizi. Bir ara şeye de başlamıştık. Çilek Mevsimi'ne de başlamıştık. Yok, Kiraz Mevsimi o. Çilek Kokusu. Çilek Kokusu'na da başlamıştık. Ama onu böyle birazcık kaçırdım çünkü hafta içi olduğu için birazcık zor oluyor benim onları takip etmem. Ama kiralık, Kiralık Aşk Cuma akşamı olduğu için çok daha rahat bir şekilde takip edebiliyorum. Ayrıca hikaye, böyle şakalar, Neriman falan çok bence karakterler inanılmaz başarılı. Onu takip etmiyorsanız kesinlikle takip edin derim. Ve yabancılardan da Gossip Girl'ı tekrardan başladım. Tekrardan başladım değil, başladım. Böyle kaç senedir arkadaşlarım sürekli ondan bahsediyordu. Ve ben de merak ediyordum. İşte ilk sezonuna başladım. Ama ilk sezona ta Mart ayında başlamıştım galiba. Bir türlü içine giremedim. Bir türlü çok sevemedim. Ama ikinci sezonda böyle karakterleri tanımaya başladıktan sonra, karakterleri sevmeye başladıktan sonra gerçekten çok severek takip ettiğim bir dizi oldu. Ve sanırım iki haftada ikinci sezonu bitirdim. kırk dakika her bölüm. Yaklaşık yirmi beş tane bölüm var. Ama okulla birlikte ne kadar izleyebiliyorsam izliyorum ama her gün muhakkak en az bir bölüm izliyorum. Çünkü gerçekten bayağı iyi. Yani bir şey, ona bir şey diyemeyeceğim. Gerçekten inanılmaz güzel. Evet, Eylül ayı favorilerim bu kadardı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.